Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Lennart ve bu videomuzda arkamda görmüş olduğunuz Grotti Carbonizzare'yi inceleyeceğiz. Yanımda bugün Enji var. Enji, hoş geldin.
Hoş buldum adamım, davetin için teşekkürler.
Asıl ben teşekkür ederim. Seni bulmak için çok uğraştım. Arkadaşlar, kendisi hayranları için yeni klip ve şarkı çıkarmakla meşgul de. Ulaşması zor bir adamdır.
Sadece iş yoğunluğu, ünlü triplerine girmedim.
Sen öyle diyorsan şimdi Enji, video öncesinde de. Şahsen arabaya bayıldım. Hayranların seni ve arabayı yakından tanımak istiyor. Bana bunu anlatmadan önce kısaca arabanın tasarımından bahsetmek istiyorum. Arkamda gördüğünüzün Carbon iki bin on bir yılında yılın süper otomobili seçildi. Bunun nedeni dört buçuk litrelik V on iki motordan kaynaklı olsa da tasarımı aşırı şekilde ilgi topladı. Grotti'nin ünlü tasarımcısı Marcello Gutiarno'nun kaleminden çıkmış bir araba. Şahsen Enji'nin arabayı almasına şaşırmadım.
Sağ ol dostum.
Bunu duymak güzel. Peki Enji, hayranların için özelleştirmelerden bahsedebilir misin?
Karbon severek aldığım bir araba. Duruşundaki gösteriş, isminin bir marka oluşu, performansı. Her açıdan bayılıyorum bu arabaya. Tabii aracı içi tamamen dolu halde aldım. Kaput altına bir dokunuşum olmadı bu yüzden. Dışı kırmızı ve krom jantlara sahipti. Pek sevemedim, içime sinmedi bir türlü. Ben de aracı sarıya kaplattım, siyah jantlar taktırdım. Artık sarı Grotti de benimle özdeşleşti. Bir sarıyı görenler beni görmeden de çevrede olduğumu anlar hale geldi.
Açıkçası güzel ve sade bir seçim olmuş ve tam Enji'lik hareket olmuş desem bence güzel olur. Yorumlara lütfen Enji'yi kötülemeyin.
Bu durum aslında arabaya olan bağımı da arttırdı. Gösterişi severim, işim gereği. Eleştiriye açığım, saygı çerçevesi korunduğu sürece. Aslına bakarsan sosyal medya yorumlarını da artık önemsemiyorum. Bir yerden sonra tanınırınca ağzı olan konuşmaya başlıyor. Yapıcı eleştirilere denk geldikçe kulak veriyorum tabii.
Olması gereken bu zaten kanka. Ufaktan içine girelim.
Tabii geçe
Araba ha hakkında ne diyebilirsin bize?
hız konusunda rakiplerinin bir tık altında kaldığını söyleyebilirim. Ama bunun karşılığı olarak araç müthiş bir yol tutuşu sağlıyor sürücüye. Asla kıçını sağa sola savurmuyor. Güvenli bir sürüş için önemli olduğunu düşünüyorum. Hızdan ziyade yol tutuşu mükemmel.
Ancak İtalyan ruhunu çok iyi yansıtıyor. Enji, herkes buna sahip olamaz kanka. Yaklaşık ne kadara mal oldu?
Yaklaşık üç yüz yirmi bin dolara elime geçti bu araç benim. Şu anki piyasasının da üç yüz elli bin dolar civarı olması lazım, öyle biliyorum. Aslında bakarsan daha üst modellere geçme isteği var içimde. Bunu karşılayacak maddi gücüm de var. Fakat dediğim gibi bu araçla aramda oluşan bağdan ötürü vazgeçemiyorum.
Güzel rakam. İkincisini alırsın.
Sanırım ömrümüz yettiğince birbirimizle olacağız.
Evet, aklımda bu var. Tünelleri tamamlayınca bunun yanına daha şık, lüks duruşlu bir araba çekmeyi düşünüyorum. Dubsta yirmi iki, Deity tarzı.
Önerim Dubsta olabilir.
Evet, bayağı ilgimi çeken bir araç.
Bu arada ufaktan geri dönelim. Ufaktan kapanışa geçelim kanka. Evet arkadaşlar, ufaktan videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve Enji'nin karbonu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada Enji'de Face Browser'dan takip edin. Açıklamalar kısmına link bırakacağım.
Minnettar kalırım.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.